Merhaba arkadaşlar. Minacığım biz ne almaya geldik?
Squishy.
Hadi koş bakalım. Squishy bakalım.
Ben olacağım.
Gel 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 içeriye girelim. Biz Toy Shop'a geldik arkadaşlar. Minacığım buradalardı. Gel gel gel, ben geçen sefer bakmıştım. Şuradalar bak, koş bak orada.
Şu mu?
Hayır hayır, gel gel gel, buradalar. Arkadaşlar Mina'nın squishy adamları. İşte bunlar da Minacığım.
Anne ben bundan istiyorum.
Dur bakalım hepsine bir.
Ben bu.
Şimdi bakalım. Arkadaşlar çok çok güzel modeller var. Kaan bile istiyor şu an.
Anne, anne bunu anne bu çok güzel bunu.
Şöyle gösterelim.
Yok lan bu squishy değil herhalde.
Baksana bir de şöyle ikililer var.
Bir de arkadaşlar şu var.
Kaç para?
İkililer 100 lira ama birazcık küçük galiba.
Anne ya ben şuna bayıldım ama ben şunu.
Şurada karpuzlu marpuz var da onlar da istemiyor değil mi?
Anne ben şundan istiyorum.
Bu mu ucuz abi?
Ay ben burada ne gördüm? Bu ne ya? Çok güzel.
Squishy değil lan oyuncak bu.
Bu ne?
Anne!
Bu neymiş? Çok tatlı. Ay, ay. Sukuşiyi düşürdük.
Bu ne lan böyle babiş?
Annem sen ne tatlısın böyle.
Mina çok beğendin mi? Bakmak ister misin?
Hı hı. Gerisine bakacağım.
Abi bak bakalım. Tamam sen bak anneciğim, ben alayım onu.
Adam.
Evet. Nasıl o? Beğendin mi?
Kardeşim?
Ama çok güzel.
Bunlar güzel zaten şunlar.
Koyayım mı yerine?
Baksana. Gel gibi de var. Babacım beğendin alacağız işte bak.
Tabii ki Kaan da bakıyor.
Çok güzel, çok oldu.
Ablam su koyuşu abi bak bunların su koyuşu.
Evet.
Aa Mina bu da çok güzel. Bu Karayip Korsanları'ndaki adam.
Bak bu da güzel, o da güzel.
İstersen bunu da alabilirsin. Hangisini istiyorsun kızım?
Bak aha bak burada da varmış şu adamlar ha.
Bak anneciğim seç hadi.
Bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum ya.
Hangisinden?
Bundan.
Hangisini?
Sakallı amcadan mı?
Sakallı amcayı mı alıyoruz? O bizimle mi geliyor artık?
Başka var mı bakayım? Aa şurada bir goril bir şey var ha. <laughs> Mina.
Valla.
Aa Mina bir de gorillisi varmış.
<laughs> Gorilli.
Aa, göre çok tatlı.
Bir bak bakalım bunu da çıkaralım öyle.
Bak göre çok tatlıymış ya. Göre.
Yani başka bakayım var mı?
Bak göre çok tatlı. Göre istiyor ben.
Sakallı amca. Şurada bir tane de yaratık var. Ona bakmak ister misin? Aha bu da goril aynı.
Neymiş o?
Şurada ay düştü. Bir dakika göstereceğim mi? Şu düşüyor. Abi buna bakmış mıydık?
Evet buna baktık.
Ha, pardon aynısıymış abi ya. Tüh.
Mina elindeki de şu amca güzel. Değil mi aşkım? Hangisi? Onlardan sen karar ver.
Ya çok oynayabilir miyim?
Aa şu aşağıda da varmış. Anneciğim önce hangisini alacağımıza karar ver, sonra açacağız.
Ya çok güzel.
Şunlar da çok güzelmiş aslında. Bunları da çok beğendim arkadaşlar ama birazcık fiyatları uygun değiller işte ama çok güzeller.
Gel bakalım.
Şöyle.
Bu mu?
Anne ben gri
Goril beğenmiş goril.
Sen gorili mi beğendin?
Aa, kollara bak.
Baba aç aç oynayacağım.
Ne kadar saç bir oyuncaklar var.
Aç oynayacağım.
Şimdi parçalanmıyor mu?
Sen de beğendin mi aşkım?
Baba aç oynayacağım. Baba aç oynayacağım.
Tamam aşkım, alalım bunları da.
Sen neyle aldın? Oy kapıcıkını almış.
Şimdi babişim bunu mu beğendin, bunu mu? Hangisi beğendin?
Ve burada da var squishy'ler. Galiba dondurma en güzeli.
Ne hangisini beğendin sen buradakileri?
Baba aç.
Minacığım sence en güzel ne?
Hayır işte kardeşini beğen. Hadi bir tane kardeşine beğen.
Bence Kaan'ın elindeki çok güzel.
Ben karpuzlu ben.
Hangisi? Tamam onu alalım bir tane da. Adı da gorillaymış babiş.
Böyle
Bak şunlardan falan kalmamış, bunlardan da varmış. Bak. Bak bu şekiller burada var, gördün mü?
Mina onu aldı. Kaan'a da bunlardan alacağız arkadaşlar.
Bak burada yok, bunlar da var abi.
Kaan'a da dondurma aldık. Ama Kaan bunu gerçek dondurma sanıyor bence. Aç diyor.
Gel. Tamam mı?
Aa.
Aşkım Kaan bence onu gerçek dondurma sanıyor ya.
Yala ye, yala ye.
Buyurun hanımefendi.
Ve açtı gorillayı.
Minoş gorilla hazır.
Mina gorilla.
Ay gorilla.
Al bakalım eline. Ay nasıl bir şey o? Çok çekme tamam mı?
<laughs>
Koparma lütfen hemen.
Kokuyor mu acaba direkt?
Bilmiyorum ki nasıl bir şey.
Ama kafası tutuyor bu.
<laughs> Kafayı yedi.
Dur ben de kafasını tutayım. Sen ayaklarını tut.
Saçmalığa bak.
Aha, gorilla.
Tamam gel bakayım bunu da alayım ben.
Gorilla yok oldu.
Alıyor mu ikisini ha?
Anneciğim.
Arkadaşlarına.
Bakın.
Nasıl bir şey o ya? Uzuyor uzuyor uzuyor. Çok güzel. Artık sen onu istiyordun değil mi? Çok istiyordu Mina bunu. Arkadaşlar bir bana verir misin gorillayı?
Alabilirsin.
Arkadaşlarla tanıştıralım. Gorilla arkadaşlar bu. Kaan da bakabilir mi? Hadi Kaan'la birlikte bir tutup çekin de ben bir bakayım.
Al sen kafasından el kafasından tutun.
Kaan ağzında iyilik veriyor bak. <laughs> Tut çek Kaan, tut tut tut.
Bak al bakalım ben de ayaklarından. Kan ayak kollarından ağzından tutacağım.
Tut Kaan, tut tut tut.
Ben de ayaklarından.
Hadi tut Kaan, ben tutabilir miyim?
Sen kollarından.
Tuttuk hadi. Hop, gorilla kocaman oldu, büyüdü arkadaşlar. Çok güzelmiş ya. Yumuşacık ya bu. Sıkı sıkı sıkı.
Evet. Bunu bari gösterirsen korkar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Biz çok güzel squishy'ler aldık.
Beni döndüler ya.
Gorilla da bizimle geliyor ve çok güzel bir tane de squishy dondurma aldık. Hayır hayır, ağzına sokmak yok.
Hayır yok ye kadar. Aa ne güzel lan.
Çok güzel, yumuşacık.
Tamam oğlum kızma ya. Ne kızıyorsun ya? Biz de oynayalım Allah Allah.
Yumuşacık. Biz de oynayacağız.
Hadi Minoş'um.
Hadi gidiyoruz o zaman. Oyuncaklarımızı aldık. Toy Shop'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyun oynamaya gideceğiz. Mina nerede? Mina geliyor oynayarak. <laughs>
Benim en güzel bir Ya.
Geç bakalım hadi. Şimdi oyun oynamaya. Aa, tavşan.
Aldık.